Çaran! Hello hello merhaba amigos y amigas, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Saray arkadaşımla birlikteyim. Neden buradayız?
Bugün çok güzel sürprizimiz var.
Evet.
Sizinle Türk tatlıları deneyeceğiz.
Ben çok heyecanlıyım. Hemen başlasak olur mu acaba?
Tabii tabii ben de. İlk önce Şam tatlısı.
Okey.
Bu Ege bölgesinde <laughs> çok yapılar.
Oo, <laughs> Ege bölgesi. Sen bayağı Türk olmuşsun. Biliyorsun. Tamam.
<laughs> Evet.
Ege bölgelerindeki insanlar selamlar şimdi de.
La İzmir.
Bak bu adı ne bu tatlıyı?
Şam tatlısı.
Şam tatlısı. Hadi ben çok heyecanlıyım. Al sana bir kaşık al.
Ben de.
Bakalım nasıl bir şey.
İlk defa deneyeceğim.
Ben ilk defa deneyeceğim.
Benim.
Çok merak ediyorum. Şey gibi. İrmik helvası mı falan benziyor bilmiyorum. Ama tadı güzel. Tatlı.
Aynen.
Böyle normal bir tatlı.
Aynen aynen güzel. Bir de fazla şekerli değil. Çok fazla tatlı değil.
Aynen.
Güzel.
Hı hı. Hmm. O zaman buna 1 10'a kadar kaç puan verebilirsin?
Hmm.
Birden 10'a kadar 9.
9. Sen?
Ben nasıl diyeyim? 8 diyebilirim.
8. Aa, tamam.
Aynen. O zaman çok güzel. Başka ne var?
Başka ekmek kadayıf.
Ekmek kadayıf. Daha önce yedin mi peki bu?
Yani hiç yemedim ilk defa.
Ben de ilk defa yiyeceğim. Biz neden yemiyoruz Türk tatlıları? Çünkü bir sürü tatlılar var, yetişemiyoruz.
<laughs> Aynen bir sürü aynen tabii.
Tamam, hadi başlayalım. Çok heyecanlıyım şimdi. Ay, beğenecek miyim?
Hı, çok merak ediyorum.
Şey gibi, puding gibi, değil mi?
Aynen puding gibi.
Böyle karamel gibi, renk çok güzel şekerden dolayı.
İçerisinde aynen.
Bakayım.
Hmm,
Bak ben bunu daha çok sevdim.
Ben de. Bir de sanki
Bu neydi? Şam tatlısından daha çok sevdim bunu.
tabii bu ekmek kadayıf.
Bu ne? Ekmek kadayıf. Oh.
Sanki şey yani kahve tadısı var.
Ay çok güzel. Bir de bu beyaz şeyler ne olabilir acaba? Süt mü?
Yani sütü benziyor. Pek bilmiyorum.
Çok güzel. 10 numara. Ben buna 10 puan vereceğim çünkü hakikaten çok güzel. Sen kaç puan verirsin buna?
Ben de 9 puan çünkü çok fazla şeker var.
Oh, ben çok şekerli şeyleri sevdiğim için 10 puan.
Ben orta orta çok fazla sevmiyorum.
Ay çok güzel.
Aynen.
<laughs> Ay bunu çok sevdim.
<laughs> Ama yine de deneyeyim.
Ben inanamıyorum ya, birkaç yıldır Türkiye'deyim, bunu daha önce deneyememiştim. Nerelerdeydim ben bu zamana kadar, çok merak ediyorum.
<laughs>
Ay ekmek kadayıf çok güzel.
Çok güzel, çok güzel.
<laughs> Ay.
Türk tatlıları bambaşkadır yani. Çok güzel tadları.
Aynen. Ben bunu çok sevdim. Hakikaten çok lezzetlidir. Başka?
Evet.
Sıradaki ne var?
Sıradaki Türk lokumu var.
Ha, Türk lokum. Ben bunu daha önce denemiştim, yemiştim.
Lokum. Aynen ben de.
Ama çok zaman oldu. Geçen yaz yedim. Ülkeme gittiğimde ailemle beraber.
<laughs> Aa,
Bugün tekrar denemek istiyorum. Ay nasıl açılır bunu? Bakalım.
ben bunu normal yurtta ikram olarak bazen veriliyor.
Öyle mi?
Yani annem çok yedim ya.
Hmm.
Yani ben elde yiyeyim. <laughs>
Tamam. Hadi bakalım. Hmm. Okey. Ne diyorsun?
Güzel, iyidir. Bir de tadı Hindistan cevizi.
Cevizi, bu beyaz şeyler Hindistan cevizi. Evet.
Bir de Antep fıstığı galiba var.
Bu ne? Antep fıstığı.
Antep bu yeşil olan.
Yeşil olan. Evet, sever misin Antep fıstığı?
Aynen. Aynen çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum.
Aynen çok çok seviyorum.
Ben lokumu çok seviyorum zaten. Lokum lokumdur yani. <laughs> Hiç lokum sevmeyen bir insan daha görmedim.
<laughs>
Ben kaç puan verirsin peki?
Ben 8 puan veriyorum.
8 puan. Ben kaç puan vereceğim? Ben 9 vereceğim çünkü hakikaten çok güzel. Tam sıradaki bunu denesek ki. Bu adı nedir?
Bunu
Unuttum. Cezayir'e. Cezayir.
Cezayir'e.
Cezayir'e.
Hmm.
Umarım doğru söylüyorum. Böyle bir şey. Ben sadece şeye gittim, pastaneye gittim. Dedim ki Türk tatlıları istiyorum. Bana gösterin. Bunlar da gösterdiler bana. O yüzden aldım. Hiç yememiştim bu zamana kadar. Bugün ilk kez deneyeceğiz. Sen al bakalım.
Aynen.
<laughs>
İçerisinde sanki şey Antep fıstığı.
Aynen böyle kuru yemiş gibi şeyler var galiba.
Yani aynen kuru yemiş var.
Ben bir şeyler görebiliyorum. Nohut mu da var?
Hayır o fındık galiba.
Bu ne?
Fındık.
Fındık. Hadi başlayalım.
Tamam.
Aa, biraz sert. Dikkat etmen lazım dişlerine.
Tabii.
Hmm. Ben bunu... Tamam. Çok nasıl diyeyim? Nasıl desem böyle tadı güzel. Ama ben kuru yemiş pek sevmediğim için bu tatlıyı da çok sevmedim açıkçası. Sen ne dersin?
Ben normal kuru yemiş çok seviyorum.
Aha. Okey.
Ama bu tarzı yani yaptığı tarzı yani biraz ya, değişik geldi bana.
Bir de biraz sert olmuş. Peki şu beyaz şeyler ne olabilir sence?
<laughs> Aynen sert oldu. Şu beyaz <laughs> sanki beyaz çikolatası olabilir değil mi?
Süt mü? Ben her beyaz şey süt diyorum, süt değil. Beyaz çikolata olabilir mi? Bir bakayım şunu.
Çıkaramadım.
Değil mi?
Yok, beyaz çikolata benziyor bu. Aynen. Böyle sütlü çikolata, beyaz çikolata, aynen.
Aynen sütlü beyaz çikolata.
Peki kaç puan verirsin?
Aa, 9 puan veriyor.
Ben buna şöyle yapayım, 7 vereyim. Çünkü çok bayılmadım ama bu da güzel. Ah, bu senin kaşın.
Güzel tabii. Peki sıradaki en meşhur <laughs> en meşhur Türk tatlısı
Sıradaki ne var? Oh, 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 oh. Ne olabilir? Baklava geliyor.
Tı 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 tı.
Ay, ben baklavayı seviyorum. Daha önce yemiştim. Ama tabii ki bu video baklavasız yapılmaz diye düşünüyorum.
Tabii.
Ah, baksanıza. Hem de ben ilk geldiğimde biliyor musun baklavayı pek sevmemiştim. İlk denediğimde çok şekerli olduğu için ama zamanla sevmeye başladım.
Hmm,
Şu anda o kadar seviyorum ki. Ama yine de bakalım. Tamam mı? Tadı nasıl olmuş?
tamam. Peki.
Baklava. Hadi bakalım. <laughs> So good. Çok güzel.
<laughs>
Nasıl peki?
Güzel. Bu tadısı yani zaten standart yani. <laughs> Değişmiyor yani.
Evet ama bunu güzel yapmışlar.
Aynen çok güzel.
Bazen çok şekerli yapıyorlar ya. Ama bu galiba tereyağlı, bilmiyorum.
Bazen çok güzel. Aynen tereyağı.
Siz bakarsınız böyle çok güzel.
Hmm, çok güzel. Tereyağı tadısı yani güzel. Güzel beğendim.
Bunu kaç puan verirsin birden ona?
Bu 10. Tam 10.
Ben 10 puan. Bunu 10 puan vermeyen var mı ya acaba?
<laughs>
Ben buna 10 puan veririm çünkü hakikaten çok güzel. En sevdiğim tatlısı bu.
Seviyorum.
Çok güzel baklava.
Ben de.
Ben baklavasız yapamıyorum. Leyla, Leyla, tıkı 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 geri değil mi?
Leyla. <laughs> Leyla.
Leyla, eyvah, tıkı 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 diyor.
Eva.
<laughs> Okey, sıradaki ne alalım?
Sıradaki
Ne olsun?
aa,
Bu ne?
cevizli sucuk.
Hı. Cevizli sucuk.
<laughs>
Aa, bu sucuk gibi ama bu sefer tatlı mı bir şey?
Aynen ceviz yani içerisinde olduğu için.
Yok, bir şey diyeceğim, ben bunu yemiştim. Daha önce bir kez yedim sanırım. Ama bayağı oldu. Ne var bunu? Nasıl yapmışlar acaba?
Aa, içerisi şey vardı.
Ne var?
Miktar olarak badem, fındık, kaju fıstığı ve Antep fıstığı.
Badem. Tamam. Hemen yasak. <laughs> Hemen yasak olur mu?
<laughs> Aynen olur.
O zaman buradan açılır galiba.
Tabii.
Sana bunu kesebilir misin?
Yes. Tabii.
Nasıl keseceğiz?
Şöyle yapayım. Ben <laughs> sol el kullanıyorum da.
Tamam. Böyle küçük küçük dilimleri al. Ne olur ne olmaz.
Aynen.
Ama bence güzeldir. Çünkü güzel görünüyor.
Tabii.
Ben sucuğu seviyorum, normal sucuk. Tatlı olarak biraz enteresan gelecek diye düşünüyorum. Bakalım. Ay ben dayanamayacağım. Hemen alacağım. Aynı anda denesek olur mu?
Ben kaju fıstık olduğu için yani ben zaten kaju fıstığı çok seviyorum.
Hı. Bir de
Bizde var.
bizde de var kaju.
Aynen.
Oh, çok güzel.
Aa, tadısı güzel.
Hı. O zaman bakalım. Hmm. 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 <laughs> Nasıl? Ben bunu beğendim. Ben bunu beğendim. Tatlı sanki şey var. Sanki badem mı var? Honey, what's honey?
Hmm.
Honey ne demek? Honey mel.
Bal.
Bal. Sanki bal var. Acaba bal mı koymuşlar bilemedim. But I like it. Çok güzel, beğendim.
Aynen. Aynen güzel.
Kaç puan verirsin birden 10'a kadar?
Aa, 9 veriyorum.
Hı.
<laughs> Evet.
<laughs> 9. Ben kaç puan versem? Ben 9,5 diyeyim.
9,5 veriyorum.
<laughs> Tabii ki verebiliriz.
<laughs>
Ben 9,5 verdim.
Hmm.
Tamam. O zaman son bir şey var arkadaşlar. Bu aslında diyeceksiniz ama ne oluyor? Bu bir tatlı değil. Bence bu tatlı olmalıdır. Çünkü o kadar güzel ki ben bunu da aldım çünkü çok güzel. Yaprak sarması. Ay kokusu da güzel. Zeytinyağlı çok güzel. Acaba kıymalı mı?
Ben en sevdiğim Türk yemeği yani.
Yemeği değil mi? Benim de en sevdiğim Türk yemeği yaprak sarması. O yüzden bu video yaprak sarması almadan yapamazdım. O yüzden aldık. <laughs> Tatlı değil tabii ki ama bence tatlıdır. Çünkü çok güzel.
Çok güzel aynen.
O zaman ay böyle limon koysaydık keşke. Çok güzel olurdu.
Aynen çok güzel ama belki var var olması lazım.
Hmm. Hmm. Bakayım. Bu çok güzel. Hmm. Hmm. Bu gerçekten hakikaten <laughs> çok güzel. En sevdiğim Türk yemeği budur. Yaprak sarması. Ülkemizde yapılmıyor maalesef. Yok bizde bu. Sizde var mı?
Aa, yok, bizde yok çünkü uzun <laughs> yetiştirmiyoruz.
Hı hı. Belki yetiştirseydik olurdu.
Olmaz yani, olabilirdi.
Hmm.
Belki yaprak alıp ülkeme götürürse yapabilir yani.
Hı hı.
Yapılabilir tabii.
Hemen hemen her şeyi denedik.
Aynen dedik.
Peki birden 10'a kadar kaç puan verirsin yaprak sarması?
Bu tam on yani.
Ben 1000 puan veriyorum çünkü hakikaten çok güzel.
Bir puan. <laughs>
<laughs> Evet.
Hmm.
Peki burada denediğimiz şeylerden hangisi daha çok beğendin? Hangisi daha az beğendin? En çok ne beğendin?
Aa, benim en çok beğendiğim ekmek kadayıf. Çok beğendim.
Ben de tatlı olarak ekmek kadayıf kazandı. Çok güzel. Ben neden daha önce denememiştim ki anlamıyorum. Neden kimse bana bunu vermedi daha önce arkadaşlarım? Neredesiniz? Oo. Başka? En az beğendiğin şey nedir?
Aa, en az beğendiğim şey
Ben tahmin edebiliyorum ama senden duymak istiyorum.
Şam tatlısı.
Oo, şam tatlısı en az.
Yedim. Yani en az.
Aa, ben Cezayir diyeceksin. Arkadaşlar umarım bu Cezayir denir.
Ay Cezayir'i 9 verdim galiba.
Ben biliyorum.
9 verdim.
Ha tamam, ben en az beğendiğim galiba bu çünkü çok sert.
İyi, çok hmm,
Ama genel olarak Türk tatlıları hakikaten çok güzel. Keşke benim ülkemde bu kadar çeşitli tatlılar olsaydı daha iyi olurdu bence.
çok güzel yani. Ama sen de Türkiye senin ikinci ülke olarak yani <laughs> sayılır.
Aa, evet aynen, gidip aileme öğreteceğim. Bunları öğrenmem lazım nasıl yapılıyor diye, değil mi?
Aynen, aynen öğrenmemiz gerek.
Evet, videonun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğenirseniz like tıklamayı unutmayın lütfen.
Like tıklamayı unutmayın.
Abone olun. Sizi çok seviyorum. Adios.